2024 yeni sezon dizileri listesinde tutacağını düşündüğüm 4 yeni diziyi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hiç uzatmadan videoya başlayalım. İlk dizi Alboraların Sert Kışı. Tay Yapım'ın Kanal D için çekilecek olan Alboraların Sert Kışı dizisi yeni sezonun en çok konuşulacak projelerinin başında geliyor. Esra Bilgiç'in kesin olarak başrolünü oynayacağı Alboraların Sert Kışı dizisinin erkek başrolü için Ozan Akbaba'ya teklif gitti. Alboraların Sert Kışı dizisi Lübnan yapımı Al Hayba'nın yerli uyarlaması olacak. Kerem Çatay ile Lale Eren'in kurduğu Tay Yapım imzalı dizinin başrol kadın karakteri Alya için Esra Bilgiç imza aşamasında. Ahmet Katıksız'ın yöneteceği dizinin senaryosu Gülizar Irmak'a ait. Kulislerden sızan bilgilere göre dizide yıllarca Kanada'da yaşayan Alya, eşi Boran'ın ölümü üzerine oğluyla Mardin'e gelecek ve eşi Boran Albora'nın vasiyetini yerine getirmek isterken bir aile kaosunun içine düşecek. Ben dizinin orijinalini izledim. Bence bizim Türk ekranlarında tutacak bir iş yapıyorlar. Başrolünde Ozan Akbaba'nın olması da bu tür bir mafya dizisini izleyiciye sevdirecektir. Dizide silah ve uyuşturucu işleri dönecek, kaçakçılık dönecektir. Dizi Albora ile Baybars ailesinin savaşını konu alacak. Detaylar gelirse ve dizinin tutacağından emin olursam dizinin analiz videolarını da yapabilirim. Bilginiz olsun. İkinci dizi Annem Ankara dizisi. 90'lı yılların Ankara'sında tek başına 3 evlat yetiştiren Zuhal'in ve eşi Hasan'ın hikayesini anlatan dizi Kanal D'de ekrana geliyor. Sloganı benim annem Ankara'ydı, denizi boğazı yoktu ama direnişti, mücadeleydi olan dizinin başrollerinde Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür yer alıyor. Kadroda onlarla birlikte Özgürcan Çevik, Gökçe Eyüboğlu, Sinem Uslu, Yıldıray Şahinler, Gülhan Tekin, Muharrem Türkseven, Mustafa Açılan, Fatma Toptaş, Dilek Çelebi, Durukan Çelikkaya, Ezgi Gör, Selen Özbayrak, Başak Akan, Mustafa Enis Bilir, Hakan Akın ve Cemile Toyon yer alıyor. Ekip ilk kez geçtiğimiz gün okuma provası için bir araya geldi. Keyifli görüntülerin ortaya çıktığı provada replikler okunurken duygu dolu anlar yaşandı. Yakın bir geçmişte bilindik bir hikayeyi naif ve bir o kadar çarpıcı şekilde işleyen Annem Ankara'nın konusu şu sözlerle ifade ediliyor. Her insanın yurdu annesidir derler. Ondan öte her toprağın yabancısıdır. Gök kubbede gün batımı belirip kaybolan büyülü bir renktir insan. Bu hikaye de bizim kaybolan rengimizin hikayesiydi. Yurdumun ve insanın hikayesi. Peki siz bu diziyi izleyecek misiniz? Konusu ve oyuncu kadrosu ilginizi çekti mi? Yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum.
Üçüncü dizi Deha dizisi. Aras Bulut İynemli, Uğur Polat, Taner Ölmez, Onur Saylak, Melis Sezen, Ahsen Eroğlu aynı dizide buluştu. 9 Eylül'de Show TV'de ekrana gelecek olan İntikam dizisinden ilk kareler paylaşıldı. Dizinin resmi tanıtımı da 2-3 güne geliyor, bilginiz olsun. Şu an ekranda dizinin ilk bölüm görüntülerini de görüyorsunuz. Ben şahsen diziyi izleyip analiz videolarını da yapıp paylaşacağım. Ama Deha analiz videolarımı Menes kanalımda paylaşacağım. O kanalımı da takip etmeyenler takip edip abone olmayı unutmasınlar. Dizide bir baba oğlun yıllar sonra gerçekleşen müthiş hesaplaşmasıyla başlayan intikam öyküsü ekrana taşınacak. Dizi bir mafya dizisi. Dizinin güçlü oyuncu kadrosunda Aras Bulut İynemli, Uğur Polat, Taner Ölmez, Onur Saylak, Melis Sezen, Ahsen Eroğlu, Seda Akman, Zuhal Gencer, Taner Rumeli, Emel Göksu, Cenk Kangöz, Olcan Arman Uslu, Umutcan Ütebay, Eylül Ersöz, Çağrı Atakan, Ali Berge, Çağan Efe Ak, Abdurrahman Yunusoğlu ve Yunus Selim Uğurlu oynayacak. Ben dizinin oyuncu kadrosunda konusunda bayağı beğendim. Siz bu diziyi izleyecek misiniz? Yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum. Dördüncü dizi Kalpazan dizisi. Sezonun en merak ettiğim dizilerin başında Kalpazan dizisi var. 03 Medya'nın Show TV için çektiği Kalpazan dizisi Timuçin Esen, Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal ve Şükran Ovalı'yı buluşturdu. Kalpazan dizisinin çekimleri bugün başladı. Mehmet Ada Öztekin'in yönettiği dizi güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Yeni yayın döneminde Show TV'de ekrana gelecek olan Kalpazan dizisinin okuma provasından ilk kareler paylaşıldı. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Dizi Eylül'de ekranlara geliyor. Tanıtımı ise birkaç güne ekranlarda olacaktır. Dizide darphanede çalışan Adem'in sistemin acımasız çarklarına karşı verdiği mücadele ve yaşadığı dramatik olaylar sonrası pes edip bir kalpazana dönüşme hikayesini etkileyici bir dille ele alıyor. Başrolde Çağlar Ertuğrul'un olması da bence dizinin iyi bir dizi olacağı anlamına gelir. Adamın daha tutmayan bir dizisi yok. O bu rolü kabul ettiyse dizi iyidir diye düşünüyorum. Ama elbette yanılabilirim, bekleyip göreceğiz. Bu arada son zamanlarda Yeraltı dizisini soran çok kişi var. Kanalımda videolarını yapıp paylaşmıştım. Ozan Akbaba eğer videonun başında bahsettiğim dizide oynarsa Yeraltı'nın başrolü başka biri olacak. Şu anlık hiçbir şey net değil. Yeraltı'nın senaryosu Eylül'de hızlanıyor ve kadrosu da muhtemelen Ekim gibi kurulacaktır. Dizi ise Kasım Aralık gibi ekranlara gelecektir. Ama bunların hepsi bir tahmin. Kesin bir bilgi ekipten alırsam buradan paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.